Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den sevgiler, selamlar. Değerli kardeşlerimiz, sohbetlerimize devam ediyoruz. Konularımız çok. Bu konuları sizlerle paylaşacağım. Bundan önceki sohbetimde eşeklerden söz etmiştim. Yalayıcı, yıkayıcı eşeklerden söz etmiştim. Büyük ekşi üzerinden Galatasaray'ın yediği beş gole yorum getiriyorlar. Derbi maçta, Süper Kupa finalinde Galatasaray'ın aldığı mağlubiyeti, vay işte büyük ekşi gitti, Galatasaray bitti, Galatasaray şöyle oldu, böyle oldu, bundan sonra artık ekşi büyük ekşi olmadığına göre Galatasaray'da maç kazanamaz falan filan diye ağlayıp sızlayıp duruyorlar. seksen yılda bir elde ettikleri tesadüf galibiyetin ardından böyle konuşanlara şimdi bizim de elbet verecek cevabımız var. Ya tamam, takımınız kazanmış. Öyle ya da böyle tesadüf de olsa, Galatasaray'ın hatalarından da olsa, beceriksizliğinden, Galatasaray'ın hocasının bir dizi yanlışlarından dolayı kazandı. Güzel. Abi galibiyetinizi kutlayın, tadını çıkarın, keyfine bakın. seksen yıl sonra, tam seksen yıl sonra Galatasaray'a beş gol atma şansını yakalamışsınız. Galatasaray doksan yılında yanılmıyorsam, tam tarihi bilmiyorum, bakarım arkadaşlar. altı gol attı bunlara. İlye'nin üç dört gol attığı maçı hatırlıyorsunuz. Galatasaray bunları altı sıfır yendi arkadaşlar, altı sıfır. Neyse arkadaşlar, o doksan yılında Galatasaray'ın İlye'nin dediğim gibi üç dört gol atarak bunları altı sıfır yendiği maç var. Yine özel bir kupa maçıydı, organizasyon yapılmıştı. Hiç siz duydunuz mu bir yerde Galatasaray Beşiktaş'a altı gol attı diye? Onu övündüğünü, onun böyle sürekli arkasına gizlenerek kutlamasını yaptığını, düğün bayram yaptığını hiç duydunuz mu? Suyun karşı tarafındaki takım sıradan bir lig maçında Galatasaray'a altı gol attı diye yıllardan beri kutlama yapıyor. Tamam, bakın işte şuradaki görüntüler. Kazandınız, galip geldiniz. Ne güzel coşkunuz var, eğlenceniz var. Galatasaray gibi büyük bir takıma beş gol atmanın keyfini yaşadınız. O mis gibi kutlayın, istediğiniz gibi kutlayın. Tepe tepe kutlayın, doya doya kutlayın ama bu sizi aldatmasın. Oturun bir şapkanızı önünüze koyun. Bizler özellikle Galatasaray cephesinde nelerin olduğunu, bu galibiyetin onlara nasıl gittiğini ya da Galatasaray'ın o skandal yenilgiyi nasıl aldığını ayrıntılı bir şekilde anlattık. Faturayı kime kestik? Futbolculara kestik, bay-, e, teknik direktöre kestik. Hem de en ağır biçimde eleştirilerimizi yaptık. Ve tabii işin odak noktasına Galatasaray Başkanlığı haklı olarak gelip oturttuk, hesap vermesi gerektiğini anlattık. Demek ki sizin galibiyetiniz Galatasaray'ın hatalarından olan bir şey. Ama diyeceksiniz ki futbol hata oyunudur tabii ki. Tamam, kutlayın kardeşim. Kimsenin bir şey dediği yok ki. Kutlayın, kutlamasına da o iki gol attı dediğiniz, sahanın yıldızı dediğiniz, oydu, buydu, teknik direktörümüz müthiş hazırlamış falan diye birilerinin sizlere gaz vermesine falan ona buna aldanmayın. Bakın ben size söylüyorum. Aldanmayın çünkü göreceksiniz yakın bir gelecekte onların hepsinin kıçına birer teneke bağlar gönderdir, gönderirsiniz. Sizin ben sihirbaz Esmaillerinizi de biliyorum. Sizin stadınızın ortasına doğan güneşi de biliyoruz. Ee, bu işler çok tatlı başlar, ondan sonra gelir belirli yerlere. Yani yediğin hurmalar hesabıdır bu işler. Öyle tesadüfen alınan bir galibiyeti böyle göklere çıkarıp ondan sonra astık kestik, biz şöyle büyüyüz, böyle büyüyüz muhabbetine kimse girmesin, yemezler. Yemezler arkadaşlar. Çünkü kim ne derse desin sizler hala o sarı lacivertli salıncak üzerinde sallanıyorsunuz. Adamlar ne diyor? Bu futbolcuları diyor benim patronumun diyor sponsorluğunda aldınız. O futbolcuları bile benim patronumun şirketine ait uçakla getirdiniz. O futbolcuyu benim patronumun, benim yöneticimin uçağıyla getirdiniz. Ortada hiçbir şey yok. Senin getirdiğin, aldığın, yaptığın bir şey yok. Şu anda he, jimnastik kulübünün Galatasaray'a beş gol atmasına en çok kim seviniyor? He, bir bakın bakalım kim seviniyor? Kendilerinden çok, kendilerinden çok suyun karşı tarafı seviniyor. La size ne oldu? He? Kuyruk acınız var değil mi? Daha düne kadar, bakın daha düne kadar ben bundan önceki sohbetlerimde de tepki göstermiştim. Ya kardeşim, sen niye Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istiyorsun ki? Bunların yorumcuları bir takım dallama tipler var. Orada çıkıyorlar ikide bir zırt pırt böyle yırtık çoraptan çıkan parmak misali yorum yapıyorlar. Bizde var işte, biz Beşiktaşlıyız, biz şöyle büyüyüz, biz şöyle asarız, böyle keseriz. Şimdi Galatasaray'a da beş gol attılar ya, of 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 of. Ama öncesinde Fenerbahçe şampiyon olacak, Galatasaray bu sene şampiyon olamaz bilmem. Kendi takımlarına zerre kadar güvenmiyorlardı. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin şampiyonluğuyla teselli bulmaya çalışıyorlardı. Ben bile diyordum ki bu sene bu jimnastik kulübü ligi suyun karşı tarafındaki takımın üzerinde bitirir. Aynen böyle diyordum.
Beşiktaş'ın onlardan daha iyi o. Hala aynı şeyi söylüyorum. Eğer ortada bir e, dalga dümen dönmezse, lagaluga olmazsa Beşiktaş göreceksiniz Fenerbahçe'nin üstünde bitirecek ligi. Buraları iyi geçelim de hani jimnastik kulübü suyun karşı tarafı dediğimiz zaman birileri belki anlamakta zorluk çekebilirler. Ben diyorum ki yazın bir kenara, mevsim sonunda eğer bir dalga dümen olmazsa, al ver olmazsa saha içi sonuçları itibariyle Fenerbahçe'nin üzerinde bitirir Beşiktaş Ligi diyorum. Bu kadar açık ve net. Tabii ki bu diyelim ki Fenerbahçe üçüncü olduysa Beşiktaş ikinci olur. Beşiktaş e, dördüncü olduysa Fenerbahçe beşinci olacak demektir. Hiçbir zaman birincilikten söz bile etmiyorum. Çünkü ilk sıra Galatasaray'ındır. Arkadaşlar Galatasaray evet şu sıralarda sıkıntılı bir dönem yaşıyor. Sıkıntılı bir dönemi yaşarken hocasında problem var. İşte ekip tek başkanında var, orada var, burada var. Ama bunların hepsi gelip geçer. Galatasaray bunların hepsinin üstesinden bir bir gelir. Gelmesini gayet de iyi becerir. Hiç siz dert edinmeyin. Galatasaray şöyle bitti, böyle bitti. Yok efendim ekşi gitti, tatlı geldi. Galatasaray bitti. Bundan sonra işte hep hakemlerle kazanıyordu, federasyonla kazanıyordu. Bunlar sadece eşeklerin inanacağı, hatta eşeklerin bile inanmayacağı dedikodulardır, söylentilerdir. Bundan önceki sohbetimde akılda kalsın diye dedim ki bu eşeklerin söylediklerine, he, bu eşeklerin söylediklerine harbi eşekler bile gülüyorlar. Gülüyorlar, hatta zartlatıyorlar bir de yani. Anladınız mı arkadaşlar? Mümkün değil. Mümkün değil. Galatasaray geçen sene, önceki sene Ekşi Federasyonu sayesinde şampiyon oldu, öyle mi? Böyle bir rezalet var mı? Böyle bir skandal var mı? Ama Ekşi Federasyonu sayesinde kimlerin en az yirmi yirmi beş haram puan topladığını, hakemlerin koruması, kollaması altında olduğunu, Erkan Enginleri, Emre Molop'ları, Mustafa İlker Coşkunları, Arda kardeşleri daha say say bitmez, unutmaya hiçbir zaman kimse yeltenmesin. Biz onları unutmayız, unutturmayız da arkadaşlar. Sen Galatasaray'ı bir şekilde yendin mi? Yendin. Keyfine bakacaksın, tadına bakacaksın. Ama ne zamana kadar? Bu çok uzun sürmez. Bu çok uzun sürmez. Ligler başlıyor Cuma günü. Ayın dokuzunda başlıyor. Ondan sonra kaç? onuncu hafta mı ne? Galatasaray'a geleceksiniz, Ali Sami Yen'e. Şimdiden size garanti veriyorum ki üçlük beşlik olacaksınız orada. Galatasaray bunun hesabını çabuk sorar. Hem de misliyle sorar. Bakın, misliyle sorar. Öyle bir sorar ki başınıza gelen felaketi anlayamazsınız.
Galatasaray hani e, yel e, kayadan toz alır sadece. Bir maç kazanmakla büyük takım olunmuyor. Avrupa şampiyonu olunmuyor. Avrupa devi olunmuyor. Mümkün değil olunmuyor. Böyle bir tane galibiyet alırsınız. Ne olacak? Tarihte Real Madrid'e karşı, Barcelona'ya, Bayern Münih'e, Manchester City'ye karşı küçük takımların ara sıra aldıkları böyle ekstra galibiyetler hep vardır. Bu da o galibiyetlerden biri. İşte bak böyle ne güzel görüntü de var. Seviniyorsunuz, coşuyorsunuz, eğleniyorsunuz. Yakışır. Devam edin kardeşim. Devam edin. Arkadaşlar şu fotoğrafa bir bakın. Bir bakın. Hani böyle bundan önceki e, sohbette anlatmıştım ya. Ekşi gitti Galatasaray bitti diyenlere. Şurada gördüğünüz, ekranda gördüğünüz adamlar. İşte şu mesela. Ne oldu? Federasyon başkanı oldu değil mi? Bu geldi. Malum işte bu adam şimdi medya patronu bilmem ne aslanlar gibi götürüyor. B J K'lı Demirören, meşhur Demirören. T F F'nin başındaydı bu adam. Ne oldu o dönemde? Şike mike hikayeleri, he? elli sekizinci madde Antalya'da otelin barında kafa çekilerek kaldırıldı. Şike sahaya yansımamıştır denildi. Örtbas. Bunun döneminden sonra ne oldu arkadaşlar? Kim geldi? Bunun döneminden sonra işte o gitti. Örneğin bu geldi. Bu kim? Fener'in eski ikinci başkanı. Aziz Bey'in, Yıldırım'ın hapiste olduğu dönemde ikinci başkandı. Sonra ne oldu? Şike var diye itirafta bulundu. Bilmem ne yaptı. İsti-, üyelikten atıyoruz seni dediler. O oldu, bu oldu. Sonra kendi istifa etti. Bakalım şimdi kim çıkıyor torbadan? Al bu Mehmet Ali Aydınlar, hastaneci. Hastaneci o dönem şike patladığında başkan mıydı? Başkandı, Fenerli. Ne oldu peki o dönemde? Bu demedi mi? Fenerbahçe yatsın kalksın bana dua etsin. Ben olmasaydım küme düşerdi. Tabii siyasilerle beraber. Ayrıca şunu demedi mi? Benim sayemde Fenerbahçe ligin sonuna kadar ayakta kaldı. Belki şampiyon olacaktı. Playoff'u getirdim. Fenerbahçe'yi ayakta tuttum diyen. Bunların abi, bunların yediği haltları bir bir anlatmaya kalksak yetmez. Saatler yetmez. Konuş konuş bitmez. Alın bir tane daha getirelim. Bu, bu bir ara T F F'de geçici başkanlık yapmadı mı? Azılı Galatasaray düşmanı Rizeli. Biliyorsunuz sahte evraklarla Oğulcan transferinden Galatasaray'dan on iki milyon parayı götürdüler. Nerelere gittiyse o paralar.
Ha, Galatasaray'ın da kabahati var burada tabii. Galatasaray'ın iş bilmez idarecileri, teknik direktörü dönemin her şeyi bilen, ben ben diyen adamlar böyle Galatasaray abi el birliğiyle ne yaptılar? Biliyorsunuz ne yaptıklarını işte arkadaşlar. Ne yaptıklarını biliyorsunuz. Gelin görün ki tablo bu. Bu tablodan başka bir şey çıkmıyor maalesef. Başka bir şey çıkmadığı için de bunlar konuşacaklar. Bunlar atılıp atıp tutacaklar. Ama yemezler arkadaşlar, yemezler. Şimdi bunların ilacı geliyor. Ha bakın işte şurada şu harekete bakın, vur, vur, bir daha vur, bir daha indir. Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Kırmızı kart, mırmızı kart yok abi. Olmaz, çıkmaz. Çıkmaz abi, çıkar mı? Çıkar mı? Ee, devam edelim şimdi bakalım yine buralarla ilgili neler gelecek. İşte alın görüntü. Nasıl birbirlerini, ki o ona ne söylemiş, öbürü ne yapmış, neler olmuş. Al külah ver takke. Dün dündür, bugün bugündür diyorlar. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Bunlar, bunların hepsi günü vakti saati geldiğinde size he, yol su elektrik olarak geri dönecek. Geri dönecek. Bekleyin bakalım. Bekleyin. Arkadaşlar bakıyorum burada neler çıkacak önüme diye. Daha al işte. Al. Bu hakemden şikayetçi ediyor. Neden efendim Kerem Aktürkoğlu ikinci sarı karttan kırmızı görmemişmiş. Hakemler jimnastik kulübünü şimdiden doğramaya başlamışmışlarmış. Bu hakemi biliyoruz değil mi? Geç, geçen sene geride kalan sezon içerisinde Gaziantep'te oynanan maçta rakibine kafayı geçiren Be- Beşiktaşlı'yı. Ama gördüğü sarı kart sadece. Ondan sonra utanma yok, sıkılma yok. İşte bakın pozisyon bu. Gel abi, gel vur kafayı, hiçbir şey yok. Ondan sonra da bu hakemden şikayet ediyor şimdi. Niye Kerem'i oyundan atmadı diye. Atacak diyecekler abi, diyecekler. Bunların işi gücü budur. Bunların işi gücü bu. Ağlamayı, sızlamayı herkesten iyi becerirler. İyi becerirler. Mağduru çok iyi oynarlar. Ama diyecek hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar, burada başka görüntüler vardı. Onları da getirecektim sizlere ama. Neyse arkadaşlar, bu konunun e, özeti şudur. seksen yılda bir galip geldiler. Bunu kutlayacaklar. Hiçbir itirazım yok. İstedikleri gibi kutlasınlar, eğlensinler. Ama yakın bir zamanda, hem de çok yakın bir zamanda, örneğin bu mevsimin onuncu haftasında Ali Sami Yen'de Büyük bir şenliğin, büyük bir şölenin olacağını unutmasınlar. Galatasaray hem de misliyle adama bedelini ödetir. Hiç endişe etmeyin. Bekleyin, sabırla bekleyin. Günü, vakti, saati gelince Galatasaray adama hesabını sorar. Hani yediğin hurmalar, tırmalar hesabı olur. seksen bir yıl, seksen yılda bir alınan bu beş gollü galibiyeti o güne kadar kutlayın şimdi. O güne kadar kutlayın. Ondan sonra öyle atıp tutmakla, onun bunun salıncağında sallanmakla bu işler olmuyor. O salıncağa bizi kimse bindiremez, salıncaktan kimse sizi indiremez diyecektiniz herhalde yani. Salıncakta sallanıyorsunuz hala. Adamların uçağıyla oyuncu getiriyorsunuz. Adamların sponsorların, o kişilerin sponsorlukları sayesinde oyuncuları alıyorsunuz. Bilmem ne holdingin uçağı, bilmem ne adamın uçağı. E güzel. Ne güzel. Ondan sonra da benim senden alakam yok. Var mı yok mu göreceğiz. Var mı yok mu göreceğiz. Bekleyin. Dediğim gibi Galatasaray günü, vakti, saati gelince bunun hesabını sorar. Bunun hesabını sorar. Şimdi kırk yılda bir kazandığınız bu e, galibiyetin, aldığınız kupanın sevincini, mevincini yaşayın. Bir daha, bir daha Galatasaray böyle bonkörlük falan yapmaz. Yapılanın hesabını sorar, misliyle sorar. O size o çimleri öyle bir yoldurur ki aklınız başınızdan gider. Benden söylemesi. Her neyse. Demek istediğim budur arkadaşlar. Bunu da burada noktalayacağım. İlk sohbet malum. İşte federasyon, Ekşi Federasyon'a gitti, Galatasaray bitti diyenlere cevabımızı verdik. Tabii bunları Galatasaray Kulübü'nün en üst perdeden yapması lazım ama o becerikler ordusundan bir şey beklemeyin. İkincisi de bunların böyle atıp tutmaları, palavra sıkmaları, yorumcularıyla, onuyla, bunuyla, yalayıcılarıyla, yıkayıcılarıyla, işte vinççileriyle, pazarcılarıyla, dalga dümencileriyle kendilerini bir şey zannediyorlar. Ara sıra alınan galibiyetlerden böyle mutlu oluyorlar. Olun, devam edin ama şunu unutmayın. Küçük takımlar büyük takımları yendikleri zaman böyle arada sırada sevinirler. Büyük takımlar da arkadaşlar aldıkları şampiyonluklarla ne yaparlar? Övünürler her zaman ve öyle bilinirler. Şimdi gelin bu Galatasaray'a hani böyle şey yapanlar, kafa tutanlar, işte biz şunu yaptık, bunu yaptık muhabbetlerine girenler var ya arkadaşlar. Onlara bir hatırlatma yapalım ya. Çok bir şey yapmayalım arkadaşlar. Bakın bakalım size bu bir şey hatırlatıyor mu? Ne? Bakın bakın, iyi bakın. Ha, bakın bakalım.
Bir şey hatırlatıyor mu? Nerede? Bulamıyor ya. Orada mısınız? Ya geride kalan sezon içerisinde Galatasaray'dan elliye yakın puan farkı yediniz. elliye yakın. Ve Galatasaray'ın karşısına çıkabileceğiniz, bundan sonra çıkabileceğiniz takviyeli kadronuzla çıktınız. Oynayacağınız, ligde oynayacağınız, işte iki tane, üç tane aldığınız oyuncularınızla, takviyeli kadronuzla çıktınız. Galatasaray kiminle oynadı? Geçen size, geçen sene size elli puan fark attığı kadrosuyla oynadı. Hata oldu, o oldu, bu oldu. O Galatasaray'ın hatası, sorunu. Hocası yanlış yaptı, eksik yaptı, kazandınız. Daha durun. Daha şimdi Galatasaray yeni oyuncularıyla, takviye edilmiş takımıyla, onunla bununla lige merhaba diyecek. Ondan sonra onuncu haftada da hesabınızı bir güzel mutlaka görecek. İşte ekrana bakın. Arıyor. Şimdi arıyor. Bakalım ne zaman bulacak. Arkadaşlar siz bu sohbette de benim ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bundan sonraki sohbetimiz çok daha keyifli, çok daha güzel olacak. Çünkü Galatasaray'ın hani uzun süreden beri aradığı, beklediği sekiz, sekiz buçuk, altı, altı buçuk diye adlandırdığımız, hatta hatta on dediğimiz bir oyuncudan, Gabriel Sara'dan arkadaşlar bahsedeceğiz. Sara Galatasaray'ın bundan sonra artık en ateşleyici oyuncularından biri olacak. Bundan sonraki sohbette buluşmak üzere. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Hoşça kalın değerli kardeşlerimiz.